Merhabalar arkadaşlar. Bu tatil sürecinde elimde güzel bir limit sorusu var. Bu limit sorusunu sizlerle paylaşmak istedim. Soruyu bir okuyalım arkadaşlar. Diyor ki soruda Ümit bir ayrıtın uzunluğu x artı 2y santim olan bir küpten ayrıt uzunluğu y santim olan bir küpü çıkarıyor. Ve kalan cismin hacmini A ile gösteriyor değerli arkadaşlar. Daha sonra kenar uzunluğu x artı 2y santim olan kareden kenar uzunluğu y santim olan karelerin alanları farkını B ile gösteriyor. Buna göre diyor limit x sıfıra giderken A'nın B'ye oranı kaçtır diyor. Şimdi soruyu çözelim arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar bakın. A dediği bizim hacimleri farkıdır. O zaman buraya bakıyoruz. Bir ayrıtın uzunluğu ne kadar büyük bir küpün hacminin? X artı 2y santim değerli arkadaşlar. X artı 2y'nin küpü eksi küçük küpün hacmi nedir değerli arkadaşlar? Y küp. İşte bu nedir? Hacimleri farkıdır. Hacimleri farkı. Daha sonra B'ye bakıyoruz arkadaşlar. B ne olduğunu bakalım. Bu da bir karenin alanıdır. Bu büyük karenin alanı x artı 2y değil midir? Bunun alanı ne olur o zaman? X artı 2y'nin karesidir. Eksi küçük karenin alanı y karedir. İşte bu da nedir? Kareleri farkı. Evet. İşte bizden limit x sıfıra yaklaşırken a'nın b'ye oranı, yani limit x sıfıra giderken a'mız neydi değerli arkadaşlar? X artı 2y'nin küpü eksi y küp değil midir? Daha sonra b'miz ne? X artı 2y'nin karesi eksi y kare değil midir? Evet, buradan hareketle değerli arkadaşlar bakın. Buradan hareketle şunu yapabiliriz. Limit x sıfıra giderken ya da yaklaşırken burada küp açılım vardır. 2 küp farkı. O zaman altların aynısı demiştim derste. X artı y'nin x artı 2 eksi y çarpı işte birincinin karesi, yani x artı 2y'nin karesi eksi pardon artı birinci ile ikincinin çarpımı x artı 2y çarpı y artı ikincinin karesi, yani şunun karesi ne olur? Y kare. Bölü burada da iki kare farkı vardı değerli arkadaşlar. Bunu da şöyle yaparız. İşte ne olur? X artı 2y 2y eksi y, yani farkları. Bir de x artı 2y artı y, yani toplamları. İşte buradan işlem yaptığımız zaman limit x'i sıfıra yaklaştığında şuraya 0 yazdığımda bu gitti. Daha doğrusu şunlar birbirlerini sadeleşir. Bu gitti. Buraya x'e 0 versem bu da gider arkadaşlar. Buradan ne gelir? 2y'nin karesi ne olur arkadaşlar? 4y kare olur. Buradan da bir tane bir de şu var. 2y ile y'yi çarp. Bu x yerine 0 yazacağız ya, bu gider. 2y ile de y'yi çarp ne olur? 2y'nin karesi. Buradan ne gelir? Y kare gelir. Bölü. Bu zaten gitti, sadeleşti. Buraya 0 yazsam bu da gider. 2y y daha ne yapar? 3y.
Yukarıyı toplayalım arkadaşlar. Yukarısı 4y 2y kare y kare de ne yapar? 7 tane y kare bölü 3y. Sevgili arkadaşlar, y kare ile y de sadeleşir. Burada bir y kalır. Sonuç ne olur? 7y bölü 3 olur. İşte. Değerli arkadaşlar, bugünkü sorumuz böyleydi. İlerleyen süreçlerde yine çekmeye devam edeceğim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler dilerim.